Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün yine nefis bir tatlıyla karşınızdayım. Ömür Akkor'un tarifiyle Bursa'nın meşhur süt helvasını yapacağım sizler için. Efsane bir lezzet geliyor. 10-15-20 dakikada hazır olan bu leziz tatlının yapımı için malzemelerini sayıyoruz. 1 litre süt, 80 gram unumuz var. O da yarım su bardağından biraz fazla. 100 gram tereyağımız, 200 gram şeker, o da bir su bardağı dolusu yapıyor. 15 gram nişasta, 1 yemek kaşığı ve 1 tatlı kaşığı da vanilyamız var. Öncelikle unumuzu kavurarak işe başlayacağız. Şimdi yapımına geçiyoruz. Tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Tereyağımızı eriterek işe başlıyoruz. Tereyağımızı eridikten sonra unumuzu ekliyoruz ve güzelce kavuruyoruz. 2-3 dakika unumuzu kavuracağız. Unumuzun o çiğ kokusu çıkacak. Unumuzu kavuracağız. Çiğ kokusu kalmayacak. Bu işlem önemli. Tabii ki unun rengi de değişmeyecek. Unumuzu kavururken ocağımız kısık ateşte olacak. Evet, unumuz kavruldu 2-3 dakika. Şimdi sütümüzü yavaş yavaş ekliyoruz. Bu işlemi yavaş yavaş süt dökmeniz ununuzun topaklanmasını engelleyecek. Bu aşamada altını biraz açıyoruz. Hızlı hızlı karıştırıyoruz. Evet, yavaş yavaş ekledik sütümüzü ve unumuzun topaklanmasını engelledik. Şekerimizi ekliyoruz. Bu arada da nişastamızı suyla açıyoruz biraz. Sonra ekleyeceğiz. Nişastamızı açtık, suyla ekledik. Vanilyamızı ekliyoruz.
Helvamızı koyu kıvam alana kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Devamlı altını karıştıracağız ki bir dibi tutmasın. Evet, helvamız görüyorsunuz kaynamaya başladı. Koyu kıvam aldı. Bu kıvam ideal. Şimdi bunu tepsimize veya borcamımıza alacağız ve üstünü kızartacağız. Süt helvamızı borcamımıza alıyoruz. Evet, süt helvamızı yaptık, pişirdik. Borcamımızı aldık. Şimdi bunu fırına atacağız. Fırında üstünü kızartacağız. Fırınımızın modunu ızgara bölümüne getiriyoruz. Sadece üst rezistansı ısınacak. Salamander görevi görecek. Şimdi fırınımızı açtık. Sadece üst rezistans yanıyor ve bunu da fırınımızın üst gözüne koyup sadece üstünün kızarmasını bekleyeceğiz. Üstü kızardıktan sonra alacağız. Şimdi fırınımıza atıyoruz.
Görüyorsunuz bu şekilde pişiriyoruz. Sadece üst kısmı yanıyor. Fan çalışmıyor. Izgara modunda pişiyor, görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi süt helvamız kabardı ve üstü de güzel pişti.
Süt helvamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üstü güzel pişti, karamelize oldu. Şimdi tabağımıza alacağız ve tadına bakacağız. 15-20 dakikada hazır oluyor. Şimdi tatlımızı tabağımıza alacağız ve tadına bakacağız. Evet. Kaşığımızla şöyle alalım. Evet, şimdi bu leziz tatlının tadına bakıyoruz. Kıvamı gayet yerinde. Gayet tadı yerinde bir tatlı. Üstünün kızarması da ayrı bir tat katıyor süt helvamıza. Kısa sürede lezzetli, efsanevi bir tatlı yapacaksınız. Bursa'mızın meşhur süt helvası tarifi sizler için geldi. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. En güzel tarifler sizinle olsun.